Tatlı kızım benim.
Olmadı, olmadı.
Tatlı kızım.
Altından ha. Altından. Kalk Aslan Bey. Kalk lan. Kalk lan.
Şu arkasını hemen geri çek.
<laughs> Bir de daha cücüklerimiz var bizim cücüklerimiz. Anam, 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 anam. Anam, anam. Lan bunlar dolu dolu.
Dur elleme. Şimdi bu kameramızın amacı ahırımızın mesafeli olduğundan dolayı gece evimizden rahatlıkla izleyebiliyoruz. Örnek vereyim, bu hayvanım hastalandı. Buradan takip edebiliyorum. Doğum yapacak. Ta ki hayvanın suluğu deşilene kadar, buzağımızı görünene kadar burada bekliyorum. Deşildiği direkt gidip oraya hayvana müdahale ediyorum. Buradaki şeyimiz 4 bölüm. Hayvanlarımızın olduğu bölüm. Şu senenin kurbanlıkları inşallah. Allah izin verirse, canları sağ olsa. Burada 8 tane danam var. Buradaki ineklerim yine ayrı bir bölümde olan ineklerim. Şunlar da bu seneki kurbanlıklarım. 5 tane, ikisi görünüyor. 3 tanesi kamera almıyor beri tarafında olduğundan dolayı. Şu kamerayı aslında yani 2 tane hayvan öldürdüm kamera olmadığı zaman. Ondan sonra ben bu şeyi koydum. Niyeydi? Hayvan bu tarafa yatıyor, zincirinden ayağını geçmiş boynuna, tepe durmuş, ikisi birden öldü. Sabahzana vardı ki ikisi birden ölmüş, boğulmuştu ikisi birden. Ve ondan sonra geceleri her 2 saatte bir uyandığım zaman çoğu çocuk kim kalkarsa telefonumuza da endeksli. Yukarıdan oğlum bakıyor telefondan, ben gece buradan gelip bunları takip ediyorum. Çok memnunum. Yani herkese de tavsiye ederim. Bunlar doğarken benim kucağıma doğuyor. Ben bunları cici boyu, cici boyu 2,5 yıl seviyorum, büyütüyorum. Ağlıya ağlıya Allah kabul etsin gönderiyorum. Allah kabul etsin ama Allah kabul etsin gönderiyorum ama doğanın kanunu bu. Cenab-ı Allah'ın emri bu. Yapacak başka bir şey yok ya. Birer gün arayla anneleri bunlara doğum yaptı. Mart'ın, Şubat'ın 28'i, Mart'ın 1'i, Mart'ın 2'si. Bunlar doğumdan sonra bir hafta normal bir şekilde annelerini saldık, emzirdik. Fakat annelerinin sütü mü çok geldi? Yoksa bir hastalık mı gelmesi gerekiyordu? Bunların üçü birden hastalandı. Hastalandı derken üçü de insan oldu aynı anda.
Veterineri çağırdım. Veteriner geldi, 3-4 gün serum taktı. İlaçlarını verdi ama bir çare bulamadık. Ve bu arada ben bunu telefona face attım. Dedim ki arkadaşlar benim hayvanlarım zehirli kripton ishal oldu. Ne yapmam lazım? Nevşehir'den, Van'dan, Ağrı'dan, Türkiye'nin her tarafından böyle yaklaşık bir 7 saat telefonla uğraştım. Kimisi bir veteriner ablama denk geldim. Dedi ki kardeşim sen dedi bir habaz kuru çay, bir kaşık yoğurt, ikisini dedi birbirine kat, bunları ver. Kattım verdim. Birisi dedi ki sen bunlara dedi şey içirt, limon tuzu. Limon tuzu verdim ama yine bir çare bulamadım. Birisi dedi sen bunlara muz yedir. Gittim her akşam 3 tane muz, her akşam her sabah 3'er tane muz yedirdim. Yine bir çare yok.